Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta elenmesi muhtemel isimler: birincisi performansı diğer yarışmacılardan düşük olan Aleyna Çalışkan, diğer isim ile izleyicilerin pek istemediği isim olan Dora. Hızlı eleme sistemine geçilirse ve iki kişi elenirse bu isimler muhtemelen Dora ve Aleyna Çalışkan olacaktır. Ama elenecek isim bir kişi olursa bu isim Aleyna Çalışkan olacağını düşünüyoruz. Aleyna Çalışkan'ın performansı maalesef diğer yarışmacılardan çok daha düşük. Sizin eleneceğini düşündüğünüz isim kim? Eleneceğini düşündüğünüz ismi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada çok fazla sorulan sorulardan biri de bizim favori adayımız ve şampiyon olacağını düşündüğümüz isim. Efendiliğini ve duruşunu kesinlikle bozmayan, çıkıp her oyunu en iyi şekilde oynayarak takıma sayı kazandıran Berkay arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.